Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Çınar. Bugün sizlerle birlikte şöyle dokunuşlarımı görüyorsunuz, Minecraft oynamıştık, hatta modlar denemiştik. Ben bu modları nereden yükledim, nasıl etkinleştirdim onu göstereceğim. Şimdi şöyle ilk önce bu tuttuğum uygulamayı yüklüyorsunuz. Şöyle uygulamayı yüklüyorsunuz. Eğer size Palm Store, yani hangi şey kullanıyorsunuz, Play Store'dan da girebilirsiniz. Doğru, ondan da girebilirsiniz. Şöyle buraya yazıyorsunuz ki Minecraft mod. Bu kadar. Buradan buna tıklıyoruz. Aloe. Diğerleri nasıl söyleyeyim, olmuyor. Ya çok eksik mod oluyor ya da ben sevmedim ya da siz bilebilirsiniz, bilmiyorum. Bak. Şöyle. Bu değil. Bakın. Çok benziyor ikisi ama farklılar. Siz bunu yükleyeceksiniz. Genel 5 yıldız. Uygulama modları çok iyi fakat reklam çok çıkıyor. Yani her moda tıkladım reklam. Saçma 5 dakikada bir reklam çıksa daha iyi olabilirmiş ama modları mükemmel olduğu için reklamdan puan kırmak istiyorum. 5 yıldız hak ediyor. Evde bir puan verenlere bakalım büyük ihtimal. Çok saçma, hem de çok reklam geliyor hem de modları yüklüyorum ama sadece renk gözüküyor ben. Ama yorum çok zor, hiç tavsiye etmem. İlk önce Emre Çelik abimizi şöyle yorum faydalı oldu mu? Hayır. Diğerlerini komple evet diyorum. Şöyle. Çünkü bu ne oğlum? Bir dakika beyler. Bu ne anasını satayım? Bak bu çocuk size söyleyeyim mi? Aras Akyol arkadaşımız. Ya 3 ya 5 ya 6 ya da 7 yaşında falan. Bak doğdu dostum, bak doğdu dostum. Eğer bu videoyu seyrediyorsan böyle şeyler paylaşma. Seni paylaşma. Çünkü senin görüşünü çalabilirler. Ben sadece sesimi paylaşıyorum. Şimdi geldik. Uygulama yüklendi. Şöyle yüklendi. Bu arada yine emoji falan gösterdim. Şimdi uygulamalarını. Şöyle. Girdik buraya. Burada Developed by LOV falan yazıyor.
Geliyoruz buraya. Burada biraz reklam sesini kapatacağım. İşte burada bir sürü istemediğiniz kadar mod var. Bakın Vision, Gran Turismo, BMW. Ben buradan mesela araba modu yükleyeyim. Hangisini yükleyeyim? Bakıyorum şu an. Şöyle Vanilla. Ulti. Yok ya. Şunu yükleyeceğim. Ben bunu yükleyeceğim mesela. Çok fazla reklam çıkıyor, sıkıntı. Onunla işte yapacağız. Başka bir şey yok. Katlanacağız buna. Zaten ben artık çok mod yüklemiyorum. Aslında yüklüyorum. Evet. Instagram reklamı. Adamlar zaten 1 milyon tane kullanıcıya sahip, bir de reklam yapıyorlar ya. Şimdi Lamborghini Vision Gran Turismo diyor ya burada. Burada. Buna tıklamayın. Bu yalan. Bu cız. Bu cız. Buna tıklıyoruz download'a. Burada download diyor. Burada yine ben sesini kapatıyorum. Genel olarak zaten ben reklamlar çıktığı için sıkıntı etmiyorum. Sonrasında bu geliyor, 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 geliyor. Şöyle. WePlay'den bu arada nefret ediyorum. Asla oynamayacağım. Asla videosunu çekmeyeceğim. Buna emin ederim. Roblox videoları ve Minecraft videoları bu kanalda olacak. Shorts kısmı zaten direkt uçakla ilgili. Şimdi buradan Mojang Studios'a geldik. Bakın burada ben de Android oyun kulüpten indirdiğim için Mojang Studios'a geldik. Şöyle Minecraft yazımız çıktı. Yükleniyor. Mert adlı arkadaşıma buradan sesleniyorum. Mert, bak sana illa muhtaç olmayan mod şey yapmana gerek yok. Ben mesela şu an yükledim, rahatça oynuyorum modlarımı. Commercial ayırı bakın. İçe aktarma başlatıldı diyor zaten burada. Lamborghini Vision Gran Turismo BP başarıyla yüklenildi. Başarıyla içeri aktarıldı diyor. Sonra benim profilim böyle, normalde karakteri farklı. Gördüğünüz zaten. Buradan oynaya geliyoruz. Buradan Realms'e falan tıklamıyoruz. Benimki yanlış gitmiş olması gerek. Realms'te de böyle aslında Realms önermem. Ya çok saçma. Onun yerine gidip de Hive gibi sunuculara katılın, aynı işlevi görüyor. Yemin ederim. Bak. Şöyle. Hı, çıktık. Oyna. Hı. Yani.
Neyse. Sonracığıma burada dünya oluştura geliyoruz. Yeni dünya oluştura. Burada hiçbirine tıklamıyoruz. Yeni dünya oluştur sadece. Sonracığıma buradan geliyoruz. Hileler, çok oyunculu falan filan. Davranış paketleri. Buradan kullanılabilirden bakıyorsunuz. Hangi modu eğer indirmek istiyorsunuz. Mesela ben Lamborghini Vision Gran Turismo BP'yi yüklüyorum. Etkinleştirdim ben bu modu. Bakın, etkinlerde görünmesi gerekiyor. Şöyle. Sonrasında oluşturucu. Yeni de oluştur. Dünyayı mesela şimdi oluşturuyor. Bu oluşturma sırasında da bayağı uzun sürüyor. Maalesef çok uzun sürüyor. Sebebi şu olsa ki gerek yeni mod yüklediği için. Neyse ben birkaç dakika AFK'yim beyler hanımlar. Bekliyorum. Siz bekleyin burada modun yüklenmesi. Mod gördüğünüz gibi yükleniyor.
Halı dursun abla, kaldıracağız şimdi. Çekeceğiz, arkasını süpürüyor, süpürülecek. Ha, terlikleri çıkartma diyorum sana. Terlikleri niye gidip çıkartıyorsun? Çocuğu. Nereye koydun terlikleri? Bak orada bir tane hangi orada halının altında şu ablanın ayağının orada hadi. Bak ablanın ayağının altında terlikler. Bak bak. Ha, karşıda karşı karşı karşı. Ablanın halı var ya, halının katlanmış şurada terlikler var. Terlikleri bulamadım değil mi yine? Gel şu benim terlikleri giy ayağına. Tuvalete geçecek. Ha tamam. Ver ver bulamadım tekini. Gel. Kapat oraya şey yap, bir sonra basarsın. Tamam hadi. Hadi. Çökmüş o. Oo, hava çok çıkmış bayağı. Daha da çıkar. Mutfağındaki de attım ben.
Çamaşır çıkartmışlar, diyor ki abla çamaşır nereye serecek? Dedim, bırakın ben asarım, götürün çamaşır astım. Çek çek.
Geldim beyler, mod yüklenmiş. Güzel, bayağı iyi. Mod yüklenmesi çok iyi oldu. Şimdi bakıyoruz. Hayatta kalmadan açmışım yanlışlıkla.
Benim dedim, böyle sevgilim onu aldım.
Şöyle. Ha, ayarlardan geliyoruz.
Ne yapayım yapayım? Sizi duramıyor. Ne yapayım siz yapayım.
Bu sesler bu arada oyundan geliyor, benden gelmiyor. Buradan hayatta kalma değil yaratıcıyı alıyoruz. Ve oyuna devam ediyoruz. Buradan mod kısmındadır. Genel olarak öyle oluyor. Bu ne? Bazen modlar delirebiliyor. Bu ne? Not. Bak mesela bu galiba eskiden eşyam. Bu ne ya? Gördünüz mü? Elime gelmedi direkt. Ya böyle modlar yükleyeceksiniz, katlanmalısınız böyle şeylere. Bir tane tam. Ama nedense görünmüyor. Galiba yüklediğimiz mod bizim eskiden çalışan bir moddu. Yani bazı dediğim gibi modlar çalışmıyor maalesef. Ama başka bir modda deneyelim bu sefer. Çünkü şey belliydi zaten böyle olacağı. Çünkü mesela tavuk yumurtası falan eski gösteriyordu. Şu an benim internetim yok. Böyle. Bir dakika. Şöyle. Sonra buradan ben şey yapıyorum. Tekrar size işe yarayan bir mod yüklemek istiyorum ya ben. Şöyle.
Demek ki dediğim bazı modlar maalesef ki çalışmıyor. O yüzden şu texture'lardan yükleyelim. Ben hiç texture seed derken Bu arada burada siz de paylaşabiliyorsunuz modu eğer yapıyorsanız. Mesela bakıyorum şu an. Bunu şey yaparım yani. Sesini kapatalım. Kuşa bakıyordum. <laughs> Elemanın kuşu hiç umurumda değil. Böyle ben bu sefer bir sürü arabası olan bir mod yükledim.
Bana bakarken ne hissediyorsun? Daha önce hiçbir yapay zeka karakteriyle tanıştın mı?
Böyle.
Ben Emily, senin yeni yapay zeka sevgilinim. Gerçek bir insan kadar duygusalım, hatta bazen daha anlayışlıyım. Benimle etkileşimde bulunmak nasıl bir
Hastaneden tam çıkıyordum, annem sizi aramış herhalde. Bir şey unuttum. Geri döndüm, giremedim, kaldım kapıda böyle. Çınar bir yandan bağırıyor, sen bir yandan bağırıyorsun. Annem Çınar, Çınar yok mu demiş senin kaldım diye. Ben halama gidip kalmam dedi. Geberteceğim onu şimdi. Aşk olsun Çınar.
Hayır. Hala ben halama gidip kalmam demedim.
Ne dedin?
Ben ne alaka halama gidip kalacağım dedim. Sadece onu sordum.
Hani çocuklara gitti, ben gittim. Ben bu çocuğu nasıl bırakayım? Çınar'ın o lafını duydum ya Emine Bey. Ay dedim Çınar.
Niye
Yok hala.
Ben hiçbir yer miyim halacığım? Çok üzüldüm aşkım.
Yok hala ben öyle demedim.
Ay kapıda böyle kaldım. Geri gittim çıktım. Giremedim içeriye. Dedim Çınar beni bu kadar severken halamda kalmam de nasıl diyebilir dedim.
Yok hayır.
Çok üzüldüm halacığım.
Yok hala.
Ay kuzum sakın bak çok üzülürüm öyle.
Yok hala ben sadece Nazmiye teyzem ben hayır halama ne zaman ben gidecektim.
He.
Sadece onu anlamadım o kadar.
He. Anladım.
Yani şey ben yoksa seninle kalmamayla hiç alakası yok hala.
Tamam alacağım. Onun olmasın zaten.
Ben seninle kalırım, onda sıkıntı yok. Ben seni zaten seviyorum.
Tamam.
Sen benim en sevdiğim halamsın. Halamsın.
Başka alan yok zaten alacağım.
Zahide halam var ya.
Aman o senin de salan değil. Benim senin alan.
<laughs>
Nereye gidiyorsun Emine?
Benim halam deyince karıştırdığım anne diyorum. Senin halan Süheyla.
Evet. Senin alan bir tane.
Kendi halan, öbür halam babanın halası. Nasıl Gülten teyzen mesela babanın teyzesi ise.
Aynen.
Hı hı.
Münir aramıştı. Annem diyor ki seninki dedim, ona bana seninki dedim. Anne bak.
Köksal görmüş aradığını.
Ha öyleymiş. Dedim vallahi ben sana söyledim. Kendin bilirsin. Şansını zorlama.
Şöyle gidelim, yine içe aktarma başlatalım diyor.
Anam ne kadar inandın?
Hı. Aşırı içe aktarıldı.
Anneciğim ben bir markete gideceğim, şey lazım mı, tamam mı?
Hı, tamam.
Git ben buradayım hadi git. Emine ya. Emine.
Tekrardan yeni dünya oluştu.
Gitmişken şeylerin fiyatına bir bakabilir misin? Dolmalık biberin falan.
Yaratıcı.
Onu
İçeride uygun oluyor onlar salı günleri.
salıyor, salıyor. Sürekli ya bugün yapmam lazım. Bir fiyat bir de şey kıyma uygun mu acaba?
Evet, çıkayım.
Da kıymanın da sana zahmet.
İçeride 535 lira ama burada kaç lira bilmiyorum.
Ya bir baksana.
Şöyle tekrar. Olur. Bu hayvan hiç ele gelmeye alışmamış ama. Tutmaya falan çalıştım gelmeye.
Doğrudur alacağım.
Şöyle. Biz 2 dakika bekleyelim.
Hayır, ben odaya götürdüm.
Yok, açmadı da. Burada çıkmış.
Çınar, sen mi açtın?
Yok.
Açmışsın işte, yok değil mi?
Açtım da.
O kırılmış. Ha, ne olacak o şimdi Vilada?
Ama istiyorsanız yiyorsanız siz içeri götürün.
Vilada götür yatak odasını, orayı kapat Çınar. Kapı yok mu başka? O kırılmış ya.
Hayır şeyde.
Ha. Ha, tamam canım, tamam. Sen niye açtın halacığım? Götür oraya kapıyı. Şeyi kapat. Tamam, kapat. Kapıyı kapat. Kapanmıyor ki. Ha.
Yok, kapanıyor.
Tam yok yok, şuradan kapanmıyor. Dursun öyle. Gel gel. Gel.
Yok, kapanıyor.
Yok, tam kapanmıyor Çınar. Gel. Ben de çalışıyorum. Biraz toparladım, annem yatak aldı. Ben de özel okulda çalışıyorum.
Gel.
Yapma.
Gel.
Haftanın 5 günü Çınar girdi mi?
Yok.
Ama
İçeri girerse kapanıyor.
İşte yaşamışlar. Şurada
Şöyle bakalım mod gelmiş mi? Şöyle bakalım. Şöyle. Hadi bakalım, inşallah gelmiştir diyelim. Galiba yine yok.
Bilmiyorum ya. Sinir bozan ne lan? Ha, şu eleman. Neyse bakalım. Şöyle.
Yani ne yapıyorsun? İşte öğrenci
Böyle.
tabak.
Bu ne? Bu ne oğlum? Yani arkadaşlar, beyler hanımlar, artık her ne yapıyorsanız modu ben böyle yükledim. Öyle. Yani kısacası görüşürüz. Bir dakika. <laughs> Görüşürüz.